Benim kardeşim, kıymetli kardeşim şöyle düşün. Bak bunun hayırlı, burası hayırlı olduğunun alameti bu. Bak şimdi ne diyorsun? Oh diyorsun, kafama göre takılırım bilmem. İşte nefis o. Sıkıntı o zaten. Bizi perişan eden o. Kendimiz, nefsimiz, duygularımız ham. Anladın mı? Sıkıntımız orada. Şöyle düşüneceksin sen. Ha demek ki bu burası hayırlı bir yer. Öteki tarafta takıldığım zaman hayır üstüne gözüküyorum ama ilerlemem yok. Çünkü neden? Burada itikadi güzellik var. Burada itikat ilerliyor. Burada bilmeler öğreniliyor. Burada nefsin oyunu, şeytanın oyunu, aldatması öğreniliyor. Bu çok kıymetli. Zaten amelimiz, imanımız var. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Sıkıntımız nefsimizi, kendimizi tanımamak. Ondan savaşmamak. Öyle düşün. Ya şimdi düşünsene şimdi bir insan e, geliyor, gidiyor, mutlu oluyor. Şaka gibi. O zaman o insana şeytan demez mi? O zaman orası hayırlı bir yer değil. Öyle der. Ama kitapta diyor ki, ilimde diyor ki Allah rızasına insan dönse şeytan ona musallat olur. Onu oraya kavuşturmak istemez. Neden? İşine gelir mi? Hangi şeytanın nefsinin işine gelir İslamlaşması bir insanın? Gerçek İslamlaşması ha. Şimdiye kadar bak yaşantına, gerçek İslamlaşma mı varmış? Şeklin değişiyor baba. Kafa, zihin aynı, kalp aynı değil mi? Bak demek ki hayır belli, şer de belli. Hani oyalanma da belli. Bak patinaj, bir önceki sohbette patinaj sohbetini anlattık. E, sohbet durumu budur. Patinaj çekmeyeceksin. Hidayetten sonra hidayeti tamamlama denen bir şey var. Allah verir, o Allah alır. Tamamlayamazsan öyle ama tamamlama yoluna insan girdiği zaman mürşit de insanı hem tutar hem irşad eder. Ama öteki türlü mürşit tutar. Tutuyor da ama sofi ilerlemiyor. Sofi ilerlemiyor. Sofinin şuuru açılmıyor. Sofi taklidi iman sahibi olduğunun bile farkında değil. Bak ahir zamanın pis yanı bu. Taklidi iman şuuru dahil yok. İmanlar o kadar zayıf ki hani uçup gidiyorcasına düşüneceksin. Ama insan bak geldi şimdi bak ne oldu? Sana nasihat geldi. Nasihate dikkat edin ne? Ehl-i sünnet inancı bu. Ehli, ben öteki türlü şimdi buraya gelmesen onu duyguyu yaşayacaktın kendi başına. Sen ne zannedecektin biliyor musun? Nefsi, nefsin ya sen. Nefsin seni nasıl aldatacaktı? E ben zaten dergaha da gidiyorum, tatmemi de yapıyorum, dersimi de çekiyorum. E, bana yeter. Böyle aldatacaktın. E şimdiye kadar hepsi vardı sende. Nereye gitti? Nereye ilerledin? Bir düşün bakalım şöyle. Tutulmadır o. Ama tutulma, e, irşad olmak daha güzel değil mi?
Allah Celle Celaluhu mürşide emretse, e, insanı mürşit e, tamir alsa, doktoru olsa, öğretmen olsa daha güzel değil mi? Öteki tutulursun, sen devamlı yücelt babam yücelt, sabah akşam mürşit yücelt. Onu da muharebe sandırır şeytan. E, otuz yıl geçer, ne kalbin çalışır ne letaiflerin çalışır. E, yazık günah değil mi? Öyle değil mi? Ama bak insan gerçekten istifade edebileceği bir insana nasiplendiği zaman bak ne öğreniyor? Düşüncesini söylediği zaman düşüncesinin hikmetini öğreniyor. Doğrusunu yanlışını öğreniyor. İnsan buraya ulaşmadığı zaman kime soracaktın sen bunu? Kimseye. Peki kim cevap verecekti buna? İçindeki nefsin. Onun dostu şeytan. Hiç kimse kabul etmez. Hiçbir bak, hiçbir ahmak, aldanan kul nefsinin şeytanla dost olduğunu kabul etmez. Şöyle düşün. Bir düşün, tefekkür et şimdi ya. E, tefekkür için düşündürelim. Şeytan seninle var mı? Yok diyeceksin mecbur. Ne sağında ne solunda hiçbir yerinde yok ki. İşte aldanmak zaten budur. Halbuki şeytan içimizde dolanıyor ya. Bak bunu bilen bilemez insan. Niye? Sanan insan kaldıkça e, ne yapıyor? Düşünceler kalbe geliyor. Cevabı kim veriyor? Sanan veriyor. Ama sandığını bilmiyor. Neye inanmış? Kandırılmış. Temizim, sofiyim, himmet alıyorum. Kalbim çalışıyor, zikirlerim var, letaiflerim çalışıyor, zikirlerim. Buna inanıyor. Halbuki yok öyle bir dünya. Gördün? Bak nasihat ne kadar önemli. Mahfuz kardeşim böyle uyanık olacaksın. Bu da uyanık olmak için külli iradeyi anla. Yani sendeki iradeyi anla. Bak sendeki irade seni yaklaştırmıyor. Müslümanın iradesi değil bu ya. Bu, bu külli iradenin emrine uyan bir irade değil. Bak Allah'a uymama bu. Allah'a uymama. Allah, herkes Allah var diyor oğlum. Sıkıntı yok. Ama bak inceliğe. Külli irade diyor ki git alimlerden, salihlerden öğren diyor. Ama bak senin cüz-i iraden ne yapıyor? Duygularının peşinde gidiyor. Gördün? Ama şimdi ne öğrendin? Neden, niçin öğrendin? Bak ne oldu? Cüz-i irade külli iradeye itaat etti. Allah'a itaattır bu. Böyledir. Yoksa Allah'a yok diyen gördün mü sen hiç? Ateist bilen yok diyor da var olan bir şey yok diyor ama. Bu kadar basit. Ama bir de böyle bilmek, öğrenmek ne kadar güzel bir şey. Buna ehl-i sünnet ilmi ne alma denir. Böyle alınır. Geleceksin, alacaksın. Geleceksin, alacaksın. Sen gelmezsen, siz gelmezseniz biz zaten kendimize gelenle takılıyoruz. Oradan çalar çalar durursunuz. Evet dersiniz, vay dersiniz ama size bir faydası olmaz. Hastaneye hasta gider. Hastalığını kabul ederek gider. Okula öğrenci gider. Zayıf olduğunu öğrenmesi gerektiğini bilinçli gider. E, tasavvufa da böyle gitmek lazım. Böyle girmek, böyle ilerlemek lazım. Vesselam.